Herkese selamlar. Cansu Hocanız ben, kanalımıza hoş geldiniz. iki bin yirmi iki Bilgi Sarmal A Y T Matematik Kitap Çözümü ile sekizinci bölümde türev bölümü ile devam ediyoruz. Konu tarama testi üç testindeyiz. Yani on birinci testteyiz. Birinci soruya geçelim. Bu arada arkadaşlar, eğer kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun ve videolarımızı beğeniyorsanız da beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Bu bizim için çok önemli. Haydi birinci sorudayız. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve türevlenebilir f ve g fonksiyonları için eşitliği sağlanıyor. F ve g fonksiyonları için bu ifadeler verildi. G'nin türevinde bir değeri kaçtır? Yine aynı şeyleri yaparak başlıyoruz. Türev alacağız. G'nin türevinde x eşittir. İkinci kısımda çarpma var. Yani birincinin türevi x'in türevi bir çarpı ikinci f iki x artı bir artı ikincinin türevi yani f iki x artı birin türevi f'in türevi iki x artı bir çarpı için türevi iki çarpı birinci yani x. Bunu yazdıktan sonra bize bir sorduğu için x yerine bir yazıyorum. Buradan f üç gelecek artı buradan da f türev üç gelecek çarpı bir yazmıştık. bir kere ikiden de iki gelecek. F üç değerimiz verilmiş mi? F üçün türevi verilmiş. F üçün türevine bir yazıyorum. G bir verilmiş. Oradan f'i bulmaya çalışalım. G fonksiyonunda x yerine bir yazıyoruz. bir çarpı f üç gelmiş oldu. Bu da G bire eşitmiş. Yani f üç G bire eşitse G bir de bire eşitse f üç birdir diyeceğiz. Buraya da bir yazdık. bir kere ikiden iki bir daha üç istenen cevap olacak. Cevabımız C şıkkı. Evet gençler, ikinci sorudayız. R'den R'ye türevlenebilen bir fonksiyon f bir üçtür. Buna göre limit x bire giderken fx eksi üç bölü x küp eksi bir eşittir bir olduğuna göre fx fonksiyonu hangisi olabilir diye sormuş. Şimdi limit tanımı var buradan. Bunu düzenlememiz gerekiyor. Öncelikle düzenleyerek bir başlayalım arkadaşlar. Şuraya bir eşittir diyorum. Limit x bire giderken aşağıda x küp eksi bir ne demektir? X eksi bir çarpı x kare artı x artı bir demektir. E, yukarıda da arkadaşlar fx eksi üç var. Yani f bir değeri var aslında. Yani şöyle yazabiliriz bunu. Fx eksi f bir demek ki üçmüş. Evet, burada zaten vermiş. Bölü x eksi bir olarak yazarsak limit tanımını yazmış olduk. Çarpı bir de paydada da bir bölü x kare artı x artı bir var. Onu da yazdım. Bu ifade de bire eşitmiş. Peki ne bulduk şu anda biz arkadaşlar? bire giderken şu kısım zaten limitin e, türev, türevin limit tanımıdır. Yani f türev birdir. Çarpı diyorum. bire gidiyoruz yine aynı limitte. Buraya bir yazdığımız zaman bir bölü üç gelecek. Bu ifadenin de bire eşit olduğu söyleniyor. Yani f'in türevinde biri üç olarak bulduk. Şimdi aşağıdakilerden hangisinde f'in türevinde bir üç ise cevap odur. Bakalım birincisine türev alıyorum. altı x eksi iki gelecek. bir yazdığımızda eksi bir çarpı altıdan eksi altı gelecek. Bu olmadı.
C'ye bakıyorum. Türev alacağız. Buradan e, ne gelecek türev alırken? üç x kare artı iki gelecek. bir yazdığım zaman beş gelir. Yani bu da olmadı. B'ye bakalım. dört x küp artı üç x kare artı bir olacak. bir yazdığımız zaman yedi, bir daha sekiz gelecek. Bu olmadı. Buna geldim D şıkkına iki x artı bir. bir yazdığımda iki, bir daha üç gelecek. Evet, bu oldu istenen cevap. Bir de E şıkkına da bakalım. dört x artı iki. bir yazdığımız zaman altı. Bu da olmadı. Dolayısıyla cevap D şıkkı. Üçüncü sorudayız. R'den R'ye türevinebilir bir fonksiyon verilmiş. Buna göre pozitif değeri m'nin kaçtır diye soruyor. Peki burada iç içe geçmiş bileşkeler var. Yani f içinde f'in türevi, onun da içinde ikinci türev var. Öncelikle şunları bir bulalım gençler. iki m'ye eşitmiş. Şimdi benim birinci türev ve ikinci türevi bulmam gerekiyor. Başlayalım. F'in birinci türevi x karenin türevi iki x. Eksi mx'in türevi eksi m. Eksi on altı sabit sıfır zaten. İkinci türeve geçtik. iki. Hemen şuraya f'in ikinci türevi iki olduğu için, sabit olduğu için bu direkt iki yazabilirim. Şimdi bana f'in türevinde iki lazım. Yani f'in türevinde iki yazıyorum. dört eksi m'ymiş. Şurası dört eksi m. Yani şu an f'in dört eksi m'deki değeri dört eksi m'deki değeri iki m olarak çıktı. O zaman alalım bu fonksiyonda dört eksi m yazıp iki m'yi eşitleyelim. Yani x kare, yani dört eksi m'nin karesi eksi m çarpı dört eksi m eksi on altı eşittir iki m olarak verilmiş. Tamam. Şimdi burayı toparlayalım. iki m eşittir on altı eksi sekiz m artı m kare. Eksi m'yi dağıtıyorum. Eksi dört m artı m kare eksi on altı. Peki m kare m kare iki tane m kare oldu. Eksi on iki m oldu. on altı, on altılar birbirini götürmüş. Ee, eksi iki m de zaten karşıda. Onu da isterseniz sol, sağ tarafa alalım. O da eksi iki m olarak geçtiğinde iki m kare eksi on dört m sıfıra eşit geldi. Buradan ikiye sadeleştirelim. M kare eksi yedi m olsun. Her tarafı m parantezine aldığımda, daha doğrusu sağ tarafı m eksi yedi sıfır olsun. M buradan sıfır ve yedi olarak gelmiş olsun. Evet, bize pozitif değeri sorduğu için yedi doğru cevap olacak. Dördüncü sorudayız. Fx fonksiyonu için fx d fx bölü dx, yani birinci türev f'in türevinde x diyelim. Bu da ikinci türev f'in ikinci mertebeden türevi diyelim. Toplamı sıfırmış. Peki o halde bize ne lazım? F'in birinci türevi lazım. Hemen birinci türevini alalım. X karenin türevi iki x, eksi üç x'in türevi eksi üç, eksi birin türevi sıfır. İkinci türeve geçtik. İki kere türev alacağız. Yani ikinci türevini alacağız. Birincinin türevin, birinci türevin ikinci türevini alacağız. Yani iki. Hemen bu değerleri yerine yazıyorum. Fx, x kare eksi üç x eksi birdi. Birinci türev Artı diyorum iki x eksi üç. İkinci türevde iki artı iki eşittir sıfır gibi bir ikinci dereceden denklem çıktı. Toparlarsak x kare eksi x şöyle gitti. Buradan eksi dört artı ikiden eksi iki gelecek eşittir sıfır. X x eksi iki artı bir. X buradan iki ve eksi bir. Pozitif değerini sorduğu için iki doğru cevap olacak. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f, g, h fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bakıyorum birincisinde f'in türevinde x büyüktür sıfır demiş. Ben birinci fonksiyona bakıyorum. Burada türev almamız için eğim almamız lazım. Yani eğimi burada tanjant sıfır olduğu için açısının ölçüsü buradan sıfır gelecektir. Yani bu da bizim türev değerimizdir. X noktasındaki bu fonksiyonun türev değeri sıfırdır ama sıfırdan büyük dediği için bu yanlış oldu. ikiye bakıyorum. Her x elemanı R için f'in türevinde x vardır. Bakıyorum arkadaşlar. Evet, mesela şu noktayı aldığım zaman, şu noktadan baktığım zaman sağdan ve soldan birbirine eşit süreklidir. E, dolayısıyla arkadaşlar sivri uç vesaire herhangi bir sıkıntı yok. Dolayısıyla f'in türevi vardır diyebilirim. Bu doğru. üçe bakıyorum. E, e, türevde birin sağı ve birin soluna bakmamız gerekiyor. Şimdi baktığım zaman eğim alırsak zaten türevi buluruz. Dolayısıyla arkadaşlar mesela birin sağ tarafına baktığım zaman birin sağ tarafı şöyle bir, mesela bunun e, eğimi şöyle bir değer, zaten çizmeme gerek de yoktu aslında. Geri geldim. Şimdi bu değer sağ tarafa baktığı için zaten bu ok pozitif bir değer olacak. Yani f değil h. H türev birin sağı pozitif bir değer olur. Peki birin soluna baktığımda birin solu zaten sıfır getirecektir. Bunun eğimi sıfırdı. H türev birin solu da sıfırdır. E bunlar birbirine eşit olmadığı için zaten türev var diyemeyiz. Bu da yanlış oldu. Dolayısıyla da B iki yanlış, ay doğru cevap olacak. Altıncı sorudayız. Bir öğretmen aşağıdaki eşitliği kullanarak köklü bir sayının yaklaşık değerini hesaplıyor. A sayısı x'ten küçük en büyük tam kare sayıdır. Buna göre bu fonksiyon var. Eşitliğini kullanarak kök yirmi altının yaklaşık değerini bulalım. A sayısı x'ten küçük en büyük tam kare sayıdır vermişti bu ifadede. O zaman yirmi altının en küçük tam kare sayısı bundan küçük olacak şekilde yirmi beş olarak düşünülebilir. Yani A'yı yirmi beş olarak alırsak aşağıda bir kalıyor. E, dolayısıyla da arkadaşlar burada yerine yazdığımız zaman H bir olacak. F'in türevinde yirmi beş ve F yirmi beş, burayı düzgünce bir yazalım. F yirmi altı eşittir H bir çarpı F'in türevinde yirmi beş artı F yirmi beş. Şimdi bu ifadeyi bulmamız gerekecek. Peki o zaman F'in türevinde yirmi beş için F fonksiyonu vermiş bize. Bunun türevi neydi arkadaşlar?
X üzeri bir bölü iki olarak alırsak bunu bir bölü iki başa indirdim. bir çıkarttım. bir bölü iki kök x geldi. Ve türevde yirmi beş yazıyormuşuz. yirmi beş yazalım o zaman. Türevde yirmi beş gerekiyor. bir bölü iki çarpı kök yirmi beş. Burası, bu şu kısmı beş. bir kere bir bölü on. Artık üçüncü videoyu çektiğim için konuşamıyorum arkadaşlar. Evet, bir bölü on olarak f'in türevinde yirmi beşi bulmuş olduk. Peki burası bir bölü on. Bir de f yirmi beş lazım bize. Bu fonksiyonda f yirmi beş, x yerine yirmi beş yazarak kök yirmi beş, o da beş olarak çıkacak. Yani şuraya da beş yazdım. Dolayısıyla da bir bölü on artı beş, bu da elli, elli bir bölü on olarak çıktı. Yani beş virgül bir doğru cevap E şıkkı. Yedinci sorudayız. Gerçek sayılar kümesi üzerinde bir f fonksiyonu verilmiş. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun türevi g'nin türevinde fonksiyonu sıfıra eşitse yalnızca üç değeri için eşit diyor. Yani arkadaşlar kökü üçtür. G'nin türevinde üç yazdığımız zaman sıfırdır diyor. G bileşke F'nin türevi sıfır, eşitliğini sağlayan x değerlerinin toplamı dokuz olduğuna göre A kaçtır? Şimdi bir kere burayı bir düzenleyelim. G bileşke fx'in bir türevini alalım ve bunu sıfır eşitleyeceğiz. G'nin türevinde fx çarpı f'in türevinde x sıfırdır. Buradan o zaman sıfırsa f'in türevinde x'in sıfır olması gerek ve g'nin türevinde fx'in sıfır olması gerek. Şimdi g'nin türevinde ifadesine bak baktığımda üç değerinde sıfır olduğunu görüyorum. Demek ki fx'imiz üç olmalı ki bu ifade sıfır olsun. Onun dışında da f'in türevinde x'in sıfır olduğu değerleri bulmamız gerekecek. Ve burada bunları sağlayan x değerleri toplamında dokuz gelmiş olacak. Şimdi isterseniz öncelikle birincisiyle başlayalım. Fx eşittir üç olmalı. Hemen burada fx eşittir üç, yani x kare eksi a eksi iki x eksi dokuz üçe eşit olmalı diyelim. üç karşıya atalım. X kare eksi a eksi iki x eksi on iki eşittir sıfır gelecek. Şimdi buradan zaten kökleri lazım. Bana x'i lazım. Yani x'lerin toplamını istediğim için direkt toplam bulalım. x bir artı x iki eksi b bölü a, yani eksi eksiden artı olacak. A eksi iki bölü a'sı da x karenin katsayısından bir. A eksi iki geldi. Şimdi bunun toplamlarını bulduk, köklerin toplamı. Şimdi gelelim türevini sıfır eşitleyerek bu değerlerin ne olduğunu bulacağız. Şimdi f'in türevini alıyorum. F türev x diyorum. Şimdi buradan takip edelim. Türev aldık. X kare iki x oldu. X'in katsayısı türevdir zaten. Eksi a artı iki. Bu türevin sıfıra eşit olması istiyorum. O zaman iki x eşittir a eksi iki. X eşittir a eksi iki bölü e, a eksi iki bölü iki. Evet, x değerini de bulduk. Dolayısıyla arkadaşlar buradan bu ikisini topladığımız zaman Bu ifadeleri tüm x değerlerinin toplamını dokuz olarak bulmuş olacağız. A eksi iki artı a eksi iki bölü iki eşittir dokuz olacak. Buradan da iki ile genişletelim e, paydalarımızı. Ne gelecek? iki a, hmm, yerim kalmadı. Nereye yazalım? Şuraya yazalım. Şuraya sıkıştıracağım. iki a eksi dört artı a eksi iki eşittir on sekiz. üç a altı karşıya attım yirmi dört. A da sekiz olarak çıkmış oldu. Demek ki cevabımız C şıkkı. sekizinci sorudayız. En tam sayı olmak üzere f'in eksi birdeki değeri kaçtır? Şimdi f'in türevinde bir vermiş. O zaman bunu kullanmak için türev alarak başlıyorum. F'in türevi m bölü x çarpı içinin türevi, yani x'in türevi olacak. X'in türevini de şöyle yazalım isterseniz. M çarpı x üzeri eksi bir olacak ya bu. Bunun türevi ne olur? M çarpı eksi biri başa aldım. bir azalttım. Yani eksi m bölü x kare olur. Onu aynı şekilde yazıyorum. Şöyle. Eşittir diyorum. Sağ tarafın türevini alıyoruz. altı x kare eksi bir. Peki. Şimdi buradan bu ifadeyi bulduktan sonra bir olması gerekiyormuş. F'in türevinde bir olması gerekiyormuş. O zaman x yerine m yazalım ki arkadaşlar burada. X yerine m yazarsak fonksiyon için ne olacak? M'ler birbirini götürse bir olacak. Yani bizim istediğimiz şey gelecek. Çarpı diyorum. X yerine m yazmaya devam ediyorum. Eksi m bölü m kare eşittir altı m kare eksi bir. Peki buradan bir tane m geldi. Karşıya attım. F'in türevinde bir eksi altı m küp artı m gelecektir. Bu ifade beş olduğuna, eksi beş olduğuna göre eksi beşe eşitleyeceğim. Buradan hangi değer alır? bir düşünürsek bir için bir için olur. Eksi altı artı bir eksi beşe eşit olduğu için m bir olarak çıktı. M'yi bir bulduk. Artık f eksi bir lazım. O yüzden fonksiyonda m'yi yazalım. Bakalım neymiş fonksiyonumuz aslında. iki x küp eksi x. İşte buymuş. Şimdi eksi bir için x yerine eksi bir yazmak yeterli. Eksi bir getirecek bize. iki çarpı eksi birin kübü eksi eksi bir. Yani eksi iki artı bir eksi bir doğru cevap A şıkkı. Evet gençler, meraklısına L'Hopital kuralını vermiş bize. F G fonksiyonları A B kapalı aralığında sürekli, A B açık aralığında türevli iki fonksiyon olmak üzere limit x c'ye giderken sıfır, limit x c'ye giderken gx de yine sıfır oluyorsa, yani arkadaşlar fx bölü gx fonksiyonu verilmişse bakın bu ikisinin türevini pardon yerine koyduğunuzda c sıfır bölü sıfır sağlanıyorsa o zaman biz ne yapıyorduk limitte? Çarpanlarını ayırıyorduk, sadeleştiriyorduk, sonra değeri yerine yazıp buluyorduk. Burada da şöyle L'Hopital kuralını uygulayacağız. Eğer sıfır bölü sıfır çıktıysa pay kısmının türevi paydanın türevi oranı, yani burada artık ne varsa birincisinin türevi bölü ikincisinin türevi yaptıktan sonra c değerini yerine koyarak yine limiti bulabiliriz.
Şimdi bakalım soruları. dokuzuncu soruda bir yazdığımız zaman bakalım bir eksi iki artı beş eksi dört bölü bir eksi bir payda sıfır. Buradan bir, buradan eksi bir, pay kısmı da sıfır geldi. Geldiyse ne yapıyoruz? L'Hopital kuralı yapıyoruz. Peki şöyle yazalım. L'Hopital diye yazılıyor kuralı. Evet, bunu ne yapıyoruz hemen? Paydanın limit x bire giderken tabii ki pay ve paydanın türevini alarak yazıyoruz artık. Birinci kısmın türevi üç x kare eksi dört x artı beş, payın paydanın türevi ise iki x. Artık buradan bir yazarak bitiriyoruz. üç eksi dört artı beş bölü iki oldu. Buradan dört bölü ikiden iki geldi. B doğru cevap oldu. Bu L'Hopital'le çözümdü. Bir de bunu çarpanlarına ayırarak çözebiliyoruz. Siz de bunu çarpanlarına ayırarak zaten limitte görmüştünüz. Oradan da çözebilirsiniz. Bu da ikinci yol olmuş oldu. onuncu sorudayız. X küp artı bir olmak üzere ikiye giderken ne vermiş? İfade vermiş. Limitin değeri kaçtır diye sormuş. Peki şimdi hemen arkadaşlar iki yerine yazdığımız zaman bakın f kare iki eksi f kare iki bölü iki eksi iki geldi. Yani sıfır bölü sıfır geldi. Dolayısıyla artık L'Hopital alabilirim. Hemen L'Hopital'e geçiyorum. Limit x ikiye giderken birincinin türevi iki f x çarpı içinin türevi f'in türevinde x. Eksi bunun türevi zaten f'in karesi ve iki değeri bir sabit sayı olduğu için türevi sıfır olur. Bunu yazmaya gerek yok. Bölü diyorum. X eksi ikinin türevi x'in katsayısıdır bir. Buradan artık iki yazıyorum. iki f iki çarpı f'in türevinde iki değerini soruyor bize. F fonksiyonu da vermiş. Peki o halde arkadaşlar bulalım. Şimdi f iki nedir? sekiz artı birden dokuzdur. F'in türevi lazım. F'in türevini alıyorum. üç x kare burada iki lazım. F'in türevinde iki. dört kere üçten on iki. Yani iki çarpı f iki dokuzdu. F'in türevi de on iki idi. on sekiz çarpı on iki geldi. Son altı ile biten iki yüz on altı cevabımız E şıkkı. Evet gençler, devam ediyoruz. on birinci sorudayız. Şimdi sıfırı yazalım bakalım. F sıfır eksi bir bölü sıfır oldu. Şimdi payda sıfır olamayacağı için, yani olursa tanımsız olacağı için iki değerine ulaşamayız. Dolayısıyla da pay kısmı sıfır kabul edip sıfır bölü sıfırdan iki geldiğini görmüş oluyoruz. Demek ki pay kısmı arkadaşlar sıfır, yani buradan f sıfır eksi bir sıfır ise f sıfır birdir. Bunu da bulmuş olduk. Şimdi bunu bir olarak yazdık. Peki arkadaşlar sıfır bölü sıfır geldiyse ne yapıyorduk? L'Hopital diye yazılan L'Hopital kuralını uyguluyorduk. O halde hemen başlayalım. Limit x sıfıra giderken birincinin türevi fx eksi birin türevi f'in türevinde x'tir. Bölü paydanın türevi de birdir. E, bu ifadeyi zaten sıfır yazdığımız zaman iki olacağını biliyoruz. O zaman f'in türevinde sıfır ikiymiş. Dolayısıyla burada iki bulduk. bir artı ikiden de cevabımız üç geldi.
Evet, testimizin son sorusuyla devam ediyoruz. Tanımlı olduğu aralıkta türevini bilen bir fx fonksiyonu var. Olduğuna göre f'in türevinde dört kaçtır? Şimdi böyle bir eşitlik verilmiş, bu kalsın. İkinci de limit almamız isteniyor. Limitine bakalım. F h yerine sıfır yazdığım zaman f sıfır bölü sıfır eşittir on iki olduğunu görüyoruz. Yani payda sıfır olduğu için tanımsızlık getireceğinden demek ki sıfır bölü sıfır belirsizliği var ki tanımsızlık gelmemiş olsun. Yani f sıfırı buradan sıfır olarak bulmuş olduk. Peki artık L'Hopital alabiliriz. Eğer sıfır bölü sıfır bulursak ne yapacaktık? Ya L'Hopital ya da çarpanlarını ayırma. Şimdi L'Hopital'de olduğumuz için L'Hopital alalım. Limit h sıfıra giderken f üç h'ın türevi f'in türevinde üç h çarpı için türevi üç bölü iki h'ın türevi de iki. Buradan limit değerini on iki bulduğumuz söyleniyor. sıfır yazdığımızda f'in türevinde sıfır çarpı üç eşittir. Bölü iki var. Bölü ikiyi karşıya atayım yirmi dört. F'in türevinde sıfır o zaman sekiz olarak çıktı. F sıfırda ne bulmuşuz? Onu da buraya alalım. sıfır eşittir sıfır olarak bulunmuştu burada. Peki şurayı siliyorum. Peki devam ettim. Neyi soruyor? F türev dördü soruyor. Bize türev fonksiyonu lazım. O yüzden türev alıyoruz. X'e göre türev alalım. F'in türevinde x artı y çarpı x'in türevi birdir. Yazmadım. Eşittir diyorum. F'in türevinde x artı. Şimdi bu fy ne olacak? Sabit bir sayı olacak. Hayır. Yani o gitmiş olacak. Fy zaten gitmiş olacak türev olarak. üç x y'nin türevi de x'in türevi üç y gelmiş oldu. Şimdi ne lazım? F'te arkadaşlar sıfır değeri lazım. Yani x yerine sıfır yazmamız lazım. sıfır değerlerini bulduğumuz için x yerine sıfır yazacağız. Şimdi bize f türev dört istediği için de y yerine dört yazalım o zaman, o halde. F türev dört eşittir. F'in türevinde x yerine sıfır yazdım. Artı y yerine dört yazacağım. on iki. Şimdi f'in türevinde sıfır, sekizdi. on iki ile toplarsam da yirmi geldi. Cevabımız D şıkkı çıktı. Evet gençler, bu testi de burada bitiriyorum. Artık türevin birinci kısmı bitmiştir. İkinci kısmına geçiş yapıyoruz. Türevin geometrik yorumu bir kısmına geçiyoruz. Eğer buraya kadar sıkıntı yaşıyorsanız bolca soru çözüp sonrasında türevin geometrik yorumuna geçmenizi tavsiye ederim. Öncelikle türev alma kurallarını biraz daha fazla pekiştirin, halledin. Sıkıntınız kalmasın. Sonra türevin geometrik yorumuna yine detaylarına kadar inceleyeceğiz çünkü. Yani türev alma kurallarını güzel bilin ki türevin geometrik yorumda yorumları analiz edebilin. Haydi bakalım. Bir sonraki videoda görüşüyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.